Merhaba arkadaşlar. Ee, biz B C M olarak ben Berk.
Ben Cihat.
Ben Mert.
Grubun eskortu. Neyse. E, öncelikle ben...
Bravo, grubun komedyeni kendini açığa verdi.
Grubun ilk esprisini Berk yaptı, alkışlıyoruz arkadaşlar.
Evet, bravo, bravo, bravo.
Neyse, e, sözüm ona hemen ben azıcık biraz e, sizi sıkmadan hemen kendimden bahsedeyim. Ben Berk, ben e, Londra'da eğitim görüyorum. İki ayaklı yerdeyim.
Asıl ülkeler arası eskort olan kendisi bana laf sokmaya çalışıyor.
Evet evet, Pound on bir oldu arkadaşlar, o yüzden <laughs> biraz
Tamam, buradan eskorttan devam edeceğiz.
Evet, YouTube kanalını açma sebebimiz de bu.
yapacak bir şey yok.
Para kazanmamız lazım.
<laughs> Ee, neyse, evet, bizim zaten öncelikle buradaki amacımız zaten para kazanmak falan değil, bunlar işin taşağında. Bizim
Benim para kazanmam.
Benim para kazanmak oğlum.
öncelikle aslında...
<laughs>
Sana yoksa ben yokum, sikerim böyle işi.
Ya ben de giderim o zaman.
Neyse. Ee, ben iki, iki şehirde yaşıyorum. Hem Londra hem e, İstanbul. Zaten gelecek videolarımızda da inşallah gidebilirsem.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah on bir oldu amına koyayım, nereye gidiyorsam. Neyse, e, sizlere hem yurt dışındaki çalışma rutinimizi hem buradaki İstanbul'daki çalışma rutinimizi size göstereceğiz. Ve tabii ki de bunu gördüğünüz üzere bir mizahla yapacağız. Şimdi, e, burada size bu sporu, fitness aslında fitness kültürünü öğretirken e, güzel challenge'larımız olacak. Bundan ayrıyetten de e, biz bu kanalda e, fitness'ta bölge bölge ilerlemeyi düşünüyoruz.
Mesela göbekten başlayabiliriz bence.
Mesela bölge
Yağlarımız. Yağlarımızdan başlayabiliriz bölge olarak.
e, bölge bölge başlamayı düşünüyoruz. Mesela buradaki bazı arkadaşlar mesela yorum yapabilir isterseniz. Mesela benim e, atıyorum göğsüm gelişmiyor. Buna, buna ba-, e, bana ne gibi bir antrenman verebilirsiniz diye.
Ya da içinizde bazı hayalperestler olabilir. Bir ayda nasıl six pack çıkar falan filan.
Şöyle.
Böyle gereksiz soruları cevaplayamayacağız <laughs> tabii ki.
Sonra gelecek. İleriki bölümler gelecek.
E, burada da sizden bir sorular geldiği zaman bir sorunuz olur, bir probleminiz olur. Lütfen bunu da bize yorumlara yazarak iletin ki biz de gelecek videolarımızda sizin sorularınıza dair, e, sorularınızı yanıtlayalım daha doğrusu.
Berk çok sever böyle sosyal medyada bir şeyler araştırmayı, okumayı falan. Hiçbir sorunuzu cevapsız bırakmayacaktır, ben eminim.
Evet. E, işin teorik kısmı daha çok bende. İşin gırgır şamata, uygulanış, bu ikisini de zaten.
Hallederiz.
E, arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.